Dün itibariyle Muğla Valiliği'nin Sinpaş inşaatına verdiği ÇED gerekli değildir kararını açmış olduğumuz mahkeme iptal etti. Bunun anlamı şu: Verilen, belediye tarafından verilen tüm ruhsatların bugün itibariyle iptal edilmesi gerekiyor ve bu inşaatın derhal mühürlenmesi gerekiyor. Bizim buradaki asıl amacımız kazanmış olduğumuz bu hukuk zaferinin kutlamak ve duyurusunu yapmak belediyeye. Yani benim haberim yok, bana tebliğ edilmedi, bilmem ne diye işi sallamasına engel olmak istiyoruz. Çünkü bu inşaat bilirkişi raporlarına da girdiği şekilde arkamızda görmüş olduğunuz Milli Park'ı talan etmiştir arkadaşlar. Bu yol da Milli Park'tır. Sinpaş sanki bu kentin sahibiymiş gibi turizm sezonu dinlemeden, yangın dinlemeden gece gündüz çalıştı ve bu güzelim koyu mahvetti. Bu kentteki yetkililer buna göz yumdu arkadaşlar. Hepsinin kayıtları tarihsel olarak elimizde, videoları mevcut. Bugünden itibaren burada deklare ediyoruz arkadaşlar. Bu kapıyı da Sinpaş tutuyordu. Gördüğünüz gibi Sinpaş tabelasını kaldırdı baskılara dayanamayarak. Fakat Milli Parklar getirdi buraya. Burası ormandır, girilemez dedi. Bu inşaat eğer bu belediye tarafından mühürlenmez, çalışmaya devam ederse bu kapıyı yıkıp geçeceğiz arkadaşlar. Bunun başka yolu yok. Buranın pazartesinden sonra çalıştığına dair tek bir video gelirse bize, bunun bedelini buna göz yumanlara ve bu şirkete ödeteceğimize kimsenin şüphesi olmasın.
Dinamitçi Sinpaş, Milli Parkı terk et. Dinamitçi Sinpaş, Milli Parkı terk et.